Adaletsiz bir seçim oldu her zamanki gibi ama
18 askerlik yaptık. Kime verelim şimdi? HDP'ye mi verelim?
Bir tane aday var. A mı B mi? Yazı tura at. Hangisi gelirse ona ver.
Diyorlar ki Avrupa'daki Türkler niye oy kullanıyor? Avrupa'daki Türkler gözü kulağı Türkiye'de.
İnşallah laiklik elden gider. <laughs> Gerçekten ben laikliğe karşıyım.
Ekonomik kriz burada da var. Burada da 5 euroya aldığımız sigara 10 euro aldı.
Bu defa Almancı Belçika'da. Brüksel'den herkese merhaba. Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekilliği seçim sonuçları kesinleşti. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci tura kaldığını biliyorsunuz. Bugün burada yaşayan gurbetçilere oy verip vermediklerini, kime oy verdiklerini, sonuçları beğenip beğenmediklerini ve tekrar oy kullanıp kullanmayacaklar mı diye soracağız. Hadi başlayalım.
Kullandık, evet. Kemal Kılıçdaroğlu. İnandığımız bir şey var. Ülkeye barış geleceğine inanıyoruz. Hayır, adaletsiz bir seçim oldu her zamanki gibi ama bu sefer daha dikkatli olacaklarına inanıyorum. Tekrar Kemal Kılıçdaroğlu. Vazgeçmeyeceğiz. Yine ülkeye güzellik, barış, huzur getiren her kim olursa olsun o kazanmasını isterim. Sadece şu anda iki aday var ve bunu yapacak tek kişinin şu anda Kılıçdaroğlu olduğunu hissettiğim için onu destekliyorum ve sonuna kadar destekleyeceğim.
Evet.
Peki kime verdiniz oyunuzu?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
Çünkü gönüllerde o. 18 askerlik yaptık. Kime verelim şimdi? HDP'ye mi verelim? Sizce? Ne yapmamız lazım? İkinci tur daha hızlı geçecek. Gitmeyenler de gidecek şu anda. Daha güzel olacak.
Birinci şeyde kullanamadım. Zamanım olmadı. Ama ikinci de kullanacağım. İnşallah. Nasip olursa.
Peki oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Şimdi biz niçin Erdoğan? Ben vatansever bir insanım. Benim partim yoktur ama Erdoğan'ı şey yapıyorum. Ben eski CHP'liyim. Görüşüm biraz farklıydı. Sola yatkındı. Sen mavi vatanı hesaba katmazsan, sen yapılan işleri görmezden gelirsen, yani inkarcı olursan olmaz. Ya, tabii ki yapılan yanlışları söylüyoruz. Erdoğan, ben demiyorum ki Erdoğan dört dörtlük. Elbette ki eksikleri var. Ama öbür tarafta hiçbir şey yok. O yüzden Erdoğan. Sonuçlar tabii ki Erdoğan'ın seçimimizin birinci seçimde kazanmış olsaydı daha güzel olurdu. İnşallah oyumu kullanırım, İnşallah Erdoğan kazanır diyeceğim. Şu anda Kılıçdaroğlu kazansa bile yani çok çalışma olmayacak. Çünkü 322 tane milletvekili var. AKP'nin, MHP'nin.
Şimdi parlamenter Cumhurbaşkanı seçtik. Görevi %100 Cumhurbaşkanı dedi olmuyor. Her ne kadar tek adam deseler de. Şimdi Kılıçdaroğlu partili Cumhurbaşkanı diyor. Şimdi kendisi partili Cumhurbaşkanı olacak. Yani 10 tane yardımcı olur mu? Ben Türkiye'de değişim olmasını isterim. Ben, değişim elbette ki olsun. Ama Erdoğan'ın yerinde olacak daha iyisi gelirse evet. Neden olmasın? Ama şu an Erdoğan'ın yerinde olacak bir insan ben görmüyorum. Elbette ki CHP'nin içinde çok düzgün, dürüst profesör var. Kılıçdaroğlu CHP'nin içini boşalttı kardeşim. İzliyoruz, görüyoruz. Her ne kadar biz Avrupa'da yaşasak da ama biz Türkiye'liyiz. Her ne kadar onlar bizi Avrupalı Türkler ise onlar niye oy kullanıyor? Diyorlar ki Avrupa'daki Türkler niye oy kullanıyor? Avrupa'daki Türkler gözü kulağı Türkiye'de. Keşke iyi bir şeyler olsa da biz de ülkemize gitsek, ülkemize yaşasak. Niye ben gurbette yaşayayım?
Recep Tayyip Erdoğan kesinlikle. İlk turda sonuçları pek beğenmedik. Aslında daha fazla bekliyorduk. Çünkü karşı ittifak gördüğünüz gibi FETÖ'yle, ondan sonra PKK'yla açık açık ilişkisi var. Açık açık da bunlar destekliyorlar. Bunu biz basından, medyadan, sosyal medyadan görüyoruz. Bunu bile bile gidip Millet İttifakı'na oy vermek ihanettir. Yani böyle olmaması lazımdı. En azından %60-65 ile hani biz bu işi bitirmeliydik ilk turda. Ya Türkiye'nin geldiği durum ortada. Tamam, biraz ekonomik problemler var. Alım gücü düştü. Burası da bak Avrupa'nın merkezi. Avrupa'nın başkentindeyiz. Lokantalar burada. Boş. Kahvehaneler boş. Ekonomik kriz burada da var. Burada da 5 euro aldığımız sigara 10 euro aldı. 50 sente içtiğimiz çay 2 euro aldı. Bir kahve 4 euro olmuş. Yani burada da hayat pahalı. Hani burada da her şey pahalı. Yani bir Türkiye'de değil ki bu. Bu dünyanın her yerinde böyle. Yani durum bu. Bundan ibaret. Hani biz bunu Avrupa'da çok iyi görüyoruz, yaşıyoruz. Şu Brüksel'de iflas eden dünya kadar şirket iflas etti bu sene. Kimsenin haberi yok. Ev kiraları 2000 euro oldu. Şuradan çıkalım bir ev kiralayalım. 2+1 1500-2000 euro. Önceden bu buradaki evle 5 euro oturduğumuz ev 2000 lira oldu ya. Hani bu dünyanın her tarafında böyle. Yani bunu biz anlatıyoruz, inanmıyorlar. Hani biz Türkiye'deki insanlara söylüyoruz, inanmıyor. Ne işiniz var orada, buraya gelin burada yaşayın diyorlar. Burası daha beter. İnsanlar işsizlikten ölüyor.
Oy kullanamadım. Avrupa'ya yeni geldim. Ve Türkiye'deyken Avrupa'nın durumunu, akıbetini bilmediğim için Türkiye'den şikayetçiydim biraz işin doğrusu.
Yani biraz seçimin dışına gidecek gibi ama sonuçta yine seçimin nedenlerinden biri bu. Bugün muhalefetin biraz daha güçlü olması, son zamanlarda işte %45'e kadar çıkması bile Türkiye'de yaşanan sıkıntılardan dolayı. Tabii bu sadece Türkiye'de yaşanan bir sıkıntı değil. Gerçekten bir yıldır burada Avrupa'dayım. Yani ekonomik kriz evet biraz alım gücü yok Türkiye'de. Biraz sıkıntılar var. Belli başlı durumlarda halkın veryansın ettiği, haklı olarak tedirginleştiği durumlar var. Ama gerçekten baktığında hani ülkeyi yarın öbür gün, yani ben hatta şöyle söyleyeyim, ilk kez bir ülke başbakanının yani ya da cumhurbaşkanı ya da başkanının, şöyle söyleyeyim, İlk kez ben ülkeyi böyle bir 20 yılda 100 yılda düşündüğüne dair bir şeyler hissetmeye başladım Avrupa'ya geldikten sonra. Yani önceki seçimlerde sadece sanki böyle insanlara bir şey verelim de partiye oy alalım gibi şeylerdi. Ama sanki şimdi işte yapılan Savunma Bakanlığı'na dair, hani savunmaya dair, ondan sonra belli başlı yine yatırımlara dair, bugün doğalgaz olsun, petrol olsun gibi gibi şeylere dair yapılan planların biraz sanki ülkenin geleceğini düşünmeye ilk kez bir başkan adayı olduğunu düşünüyorum artık Reis Cumhur'un. Ama ülkenin hakkında inşallah hayırlı olan olur. İnşallah laiklik elden gider. <laughs> Gerçekten ben laikliğe karşıyım. Yani inşallah insanların ahlaki değerlerini güçlendireceği, yani sadece dine ihtiyaç duymayacağı, ahlaki değerlerini de güçlendirebileceği bir ülke olur, yarınlar olur. Seçimin sonucu ne olur? İnşallah bugünkü yönetim devam eder.
Peki sonuçları beğendiniz mi ilk turda?
Yani bak sonuçlar o açıdan da şöyle söyleyeyim, sonuçları çok beğendim. Niye çok beğendim? İkinci tura kalması bence bir avantaj. Çünkü Tayyip Erdoğan ve yönetimi ilk turda direkt kazansaydı belki biraz kendine çuvaldız batırmazdı. Bugün Tayyip Erdoğan ilk etapta bir sıkıntı yaşadığı için belki biraz daha geri dönebilirler. Bir geriye dönüp bakabilirler belki de. Hani biraz daha geriye toplamaya çalışırlar. Ha şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün eğer CHP kazanırsa, Kılıçdaroğlu kazanırsa, yarın öbür gün bir yıl sonra bir daha seçim yenilenirse, Tayyip Erdoğan bir daha gelirse o zaman çok daha rahat bir yönetim sergiler ve o zaman halkın istediği hiçbir şeyi yapmayabilir. Şu an halk Tayyip Erdoğan'ı seçtiğinde biraz kendini sorgulayıp ülkeye biraz daha güzel şeyler katacağını düşünüyorum işin doğrusu.
Geçen turda kullandık, evet. Kullandın mı kuzum? Kullandık.
Kullandın mı sen?
<laughs> İkinci turda Kılıçdaroğlu. Yok. Beğenmedim. Yani artık bir temiz, bir yeni bir başlangıç lazım. Reis yoruldu. Yaşlandı. Bir inzivaya çekilsin. Bayrağı artık birileri başka biri devralsın. Biraz da o götürsün. Bakalım. Bir tane aday var. A mı B mi? Yazı tura at. Hangisi gelirse ona ver. Bugüne kadar hep reis şansı çıktı. Bu sefer de Kılıçdaroğlu'nu deneyelim işte.
Sen bir şey söylemek ister misin?